Mutluluk nedir sizin için?
Çalışmaktır.
Çalışmaktan kastınız nedir? En sevdiğiniz iş nedir mesela?
Ya ben bayan kuaförüyüm. Mesela mesleğimi severek yaptığım için yani çalışmaktır. En büyük mutluluk çalışmaktır sadece.
Peki bu sene iş durumunuz nasıl?
İş durumu bu sene
Düğün sezonu da açıldı biliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Düğün sezonu açıldı ama enflasyondan dolayı biraz düğün fiyatları bayağı uçtu. Ya ben de yaşım gereği 21 yaşındayım ama evlilik biraz daha uçtu.
Peki gurbetçiler geldi. Biraz da olsa işlerinizde açılma gibi bir söz konusu durum var mı?
Var evet tabii ki. Yani gurbetçiler hem Kayseri olsun hem diğer iller olsun illaki bir hareketlilik yaşatıyor. Ama diğer tabii ki başka yerlerde yani küçük yerlerde falan fazla yaşatmıyor.
Teşekkürler. Sağ olun. Doğalgaza %38'lik zam geldi. Neler söylemek istersiniz?
Biz indirim bekliyoruz. Devletimiz zam veriyor kardeşim. Hani doğalgaz çıktıydı, her şey güllük gülistanlıktı. Şu Kayseri'ye dışarı çıkamıyor ya, bir tatile gidemiyor ya. Bir de gazımız eksikti, doğalgazımız, ona da zam geldi. Arkasına elektrik suya derken Allah yardımcımız olsun.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir sizce?
Ben de hükümet bilir onu nasıl geçecek ya.
Yani bir vatandaş olarak beklentileriniz neler?
Abi beklentimiz ne olacak? Emeklinin rahat etmesini, halkın rahat etmesini.
Peki ne işle uğraşıyorsunuz?
Ne? Benim mesleğim fırıncı kardeşim.
Fırıncı. Peki bu sene bir fırıncı olarak iş durumlarınız nasıl?
İşte bunların pek tadı yok ki kardeşim. Ekmek olmuş 7,5 lira. Un almış başını gidiyor 1000 liraya dayanmış. Yani ben işçiyim, işçi olarak çağırıyorum. Arkadaşlar izin yapıyorlar. Onların yerine varıp çalışıyorum 3-5 kuruş. Ne verirlerse eyvallah deyip geliyorum işte. Allah yardım eylesin diyor.
Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor.
Onu hiç sorma, ülkemizden defolsun gitsinler.
Bir durur musun? Bir dur.
Sadece Suriyeli değil. Afganistanlı, Iraklı ne kim varsa ülkemizden gitsin kardeşim.
Suriyeli bir durur musunuz? Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor. Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu?
Evet doğrudur. Kapatıyor tabii.
Ve Türk işverenler bu duruma fırsat veriyor mu?
Aynen veriyor zaten, bunu başta işverenler yapıyor. İşveren kimin ucuz çalıştırırsa onu şey yapıyor, çalışırsa onu getiriyor. Ondan sonra işsizlik var, elbette olur. Ben ülkemde sabahtan bu Suriyeliler bizim başımıza bela olur. Ve Eskişehir bağlarındaki olayı da biliyorsunuz zaten. Bir gün başımıza bela olur, iç savaş çıkartacaklar. Ülkemizden defolsun gitsinler.
Teşekkürler. Cennetin kapısında ne yazar?
Cennetin kapısında ne yazıyordu?
Sevap yazıyordur abi.
Yani Bismillah falan yazıyordur, bilmiyorum abi.
Peki bize dört büyük meleği sayabilir misin?
Dört büyük. Cebrail, Azrail, Mikail.
İsrafil, Mikafil. Mikail. İsrafil, Mikail.
Peki Ölüm meleği hangisidir?
Azrail.
Azrail. Azrail aynen.
Peki Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
571 638.
Onu bu bilir. Vallahi onu bilmiyorum.
Teşekkürler. Cennetin kapısında ne yazar?
Cennetin kapısına vallahi bilmiyorum ne yazar. Allah yazar. Allah mı yazar, ne yazar bilmiyorum.
Peki bize dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Azrail, Mikail, ondan sonra Azrail, Mikail, Cebrail.
Bir de sura üfleyen melek.
Şimdi sen bundan konuş, bunlar hep biliyorum aslında ben de. Heyecandan aklımıza gelmiyor, anladın mı?
Peki Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
571'de doğdu. Ondan sonra 600 böyle küsürde öldü, vallahi aklıma gelmiyor.
Peki, teşekkürler. Tahmin
Cennetin kapısında ne yazar? Cennetin kapısında bence bir şey yazmaz.
Neden peki? Sebebi nedir sizce? Yani neden böyle düşünüyorsun?
Yani ne bileyim, cennetin kapısında ne yazılabilir ki? Ne yazdırabilirsin ki cennetin kapısına?
Peki bize dört büyük meleği sayabilir misin?
Hayır.
Peki Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
Onu da bilmiyorum.
Dört halifeyi sayabilir misiniz acaba?
Hayır. Onu da sayamam.
Peki Türklerin kullandığı ilk alfabe hangisidir?
Hiç.
Latin, Göktürk.
Latindir. Latin.
Peki Osmanlı'nın ilk padişahı kimdir?
Ondan bilgim yok yani, şeyle alakam yok benim ya.
Peki, teşekkürler.
İyi günler.
Cennetin kapısında ne yazar?
Cennetin kapısında ne yazar? Bilmedik işte hadi. Müslümanlar Kur'an yazar. Kur'an yazar. Doğru mu?
Peki dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Yok, bunları sayamam.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Onu da sayamam. Bak görüyor musun? Zor işler var. <laughs>
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Birinci Cumhurbaşkanı İnönü, ikinci Cumhurbaşkanı şey mi acaba? Turgut Özal mı?
Peki Osmanlı'nın ilk padişahı kimdir?
Vallahi ben bunları anlamam. Boşa şey de rezil olmayak. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bir dakika.
Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdin?
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi. Peki en sevdiğin oyuncu hangi oyuncuydu?
Çakır'dı.
Süleyman Çakır.
Aynen.
Peki bize bir repliğini yapar mısın?
Çok büyüğü olan büyümez.
Peki bir ünlü yerinde olmak istesen hangi ünlü yerinde olmak isterdin?
Vallahi gene Süleyman Çakır'ın yerinde olmak isterdim.
Neden peki? Sebebi nedir?
Vallahi adam İstanbul'un sefiri abi.
Teşekkür. Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Başkan Kurtlar Vadisi.
Peki en sevdiğin oyuncu kimdi Kurtlar Vadisi?
Kurtlar Vadisi'nde Pala var ya, Yüksel Arıcı. O.
Peki bize bir repliğini yapar mısın?
Sadece ölüler görür.
Peki bir ünlü yerinde olmak istesen hangi ünlü yerinde olmak isterdin?
Vallahi kimin yerinde olmak isterdim? Bu şey var ya. Arka sokaklardaki Mesut. Ver odunu usta ver odunu. Onun yerinde olmak isterdim işte.
Neden peki?
Adamın yaşam tarzı hoşuma gidiyor ya. Tiyatrocu hoşuma gidiyor. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Doğalgaza %38'lik zam geldi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Valla söyleyecek bir şey yok. Her gün zamına uyanıyoruz. Yani artık millete alıştırdılar. Yani her gün sabah aynı şeyle uyanıyor millet. Milletimizde bir duyarsızlık meydana geldi. Tepki yok. Tepki göstereni ya cezaevine atıyorlar ya bir cezai işlev yaptırıyorlar. Yani milleti iyice sindirdiler.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir sizce?
Valla bu zamların önüne geçilebilmesi için iktidarın değişmesi lazım.
Ne yapılması lazım? Peki erken seçime gidilir mi sizce? 2020 yoksa 2028'de tamamlanır mı?
İnşallah gidilir. Tamamlanmasını istemem. Böyle giderse perişan bütün gençlerimiz beyin göçü Avrupa'ya gidiyor, sağa sola gidiyor. Cennet vatanımızı ne hale getirdiler. Yani bu iktidar gitmezse düzeleceğini zannetmiyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Peki potansiyel bir cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var, niye olmasın? Tayyip Erdoğan'ın tek elinde değiliz ki biz.
Peki kimi düşünüyorsunuz sizler?
Bir sürü, yani şu parti şu parti demiyorum da bir sürü yani gelecek isim tabii ki var.
Örnek verecek bir isim var mı yani sizin?
Mesela Ümit Özdağ.
Peki sığınmacılarla ilgili politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel, asıl milliyetçi o adam. Burada Eskişehir bağlarında olay oldu. Yok kamyondan adam getirdiler. Yok bilmem ne zaman bulmuş da bu adamları getirmişler. Eskişehir bağlarında benim bir sürü tanıdığım var. Anında gelişen bir olay.
Peki sizler oy kullanacağınız zaman neye dikkat edeceksiniz bu seçimde?
Neye dikkat edeceğiz? Birincilikle önce vatanın geleceği, yani mesela bu mülteciler 14-15 milyon mülteci. Ben Erbil'deyim sanıyorum kendimi, tramvaya biniyorum. Cübbeli, takkeli, sarıklı bir sürü insan var. Ha olabilir ama bizim şeyimizi bozuyorlar yani. Hepsi 28-30 yaşlarında delikanlı insanlar. Gitsin memleketinde savaşsınlar. Ukraynalılar nasıl savaşıyor, kendilerini koruyorlar. Gazze nasıl koruyor kendini? Yani gençlerimiz, ben çocukların geleceğinden endişeliyim. Bizi boş ver.
Teşekkürler.